Bir süredir deneyimlediğim saç şekillendiricisini şimdi birlikte deneyeceğiz. Arkadaşlar, ben normalde Airwrap kullanıcısıyım ama saçımı böyle kuruturken düzleştirme fikri bana inanılmaz güzel geliyordu. O yüzden böyle Airstrait almayı da düşünüyordum. Sonra karşıma bir anda işte bu Kiwi'nin saç şekillendiricisi çıktı. Islakken de kuruyken de havayla düzleştirme mantığıyla tasarlanmış bir alet. Ve çok beğendiğim için, memnun kaldığım için bir kere de size deneyerek göstermek istedim. Saçım şu anda nemli. Biraz spreyleyeceğim, tarayacağım. Ondan sonra da size göstereceğim. Böyle bir şey yapalım. Ne kadar sürede yapıyor onu görelim. 13.57 şu an saat. Bakalım ne kadar sürede tamamlayacak saçımı. Şu anda 13.58. Saçımın bir tarafı bitti bile. Tabii benim çok uzun bir saçım yok. Aynı zamanda böyle çok kalın da bir saçım yok. Ama yani aradaki farkı görüyorsunuz bence. Şimdi devam ediyorum. Siyah giydiğim için böyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama benim şu an saçım bayağı dümdüz oldu ve kupkuru oldu. Yani ben aşırı memnunum. Saat şu an, ay gösteremedim. Saat şu an 14 bu arada. Yani bu işlemi totalde yapmam 3 dakika sürdü. Dediğim gibi ben zaten bir süredir deneyimliyordum. Memnun kaldım. Memnun kaldığım için göstermek istedim. Herhangi bir reklam ya da işbirliği yok bu arada. Yani Dyson ya da Kiwi'nin fanı değilim. Sadece kullanıcıyım. Böyle daha detaylı yorumlarımı da aşağıya yorumlara bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz.